Belli olmuyor. Yaşlandık.
Beyler kaç dakika sürüyor? Abinin şeye bak. Yaşlandık artık.
Artık fazla sürmüyor.
Kaç dakika sürüyor?
Oğlum burada eğlen, ondan sonra belki buradan klip çıkarırsın yani.
Bir saat.
Ne sürüyor acaba?
Bir saat banyo yapıyorum.
Ee, hiç tahmin edemiyorum yani, çok saymadım ama hani çok uzun değil, çok kısa değil, ortalama çok değil ama beş on dakika arası, çok kısa. Daha potansiyelimiz.
Ha sikim ananı, beş on dakika ortalama mı? Lan Dünya Sağlık Örgütü bir dakika diyor.
Yok o kadar. Yani aklımızdan ne geçiyorsa <laughs> size ne kadar sürüyor?
Kaç dakika sürüyor?
Ya on on beş dakika falan sürdü. Ön sevişmeyle birlikte.
Yalan amına koyayım.
Kaç dakika mı sürüyor?
Ha, ön seviş, tamam.
Sen kaç dakika istersin abi? Vallahi bana da bir saat yeter abi. Öyle.
Bunu nasıl başarıyorsun?
Vallahi abi her bokla. Alkol. Alkol her şeyin etkisidir abi.
Ne kaç dakika sürüyor?
<laughs> Neye göre olduğu çok yani.
Evet, o çok güzel. O çok da iyi izlendi.
Falan mı? Tuvalette kaç dakika geçirdiğimiz mi? üç dakika falan yani. Ay çok zor be. <laughs> Benimkisi, ben
At yalanı sikiyor. Aynen öyle yani. Şu an öyle.
Evet sabaha kadar. Yani çünkü hep tercihim <laughs> olur yani.
Kaç dakika sürüyor?
Partnerime göre değişiyor. Eğer al- aldığım zevk bir de kaçıncı seferde olduğuma bağlı. Eğer partnerim iyiyse bir on gider falan. İlk, ilki. Kötüyse gitmez o kadar. Hayır, o zaman bık- bıkıyorum, diyorum ki boş artık ya diyorum.
Namık Kemal. Bence de.
Hocam sizce kaç dakika sürüyor? Sizde kaç dakika sürüyor?
Merhabalar, soru mu? Senden nasıl bir soru soruyorum ben abi? <laughs> Yani Ne anlarsınız?
Keyifli adam.
<laughs> O topun durumuna bağlı. <laughs> O anki pozisyona bağlı. O anda yani bir dakika da olabilir, üç dakika da olabilir ama dediğiniz gibi katılıyorum size.
Kaç dakika sürüyor? Kaç dakika sürüyor?
Samimi adamdı.
Ne kaç dakika sürüyor peki sizin için?
Ne istiyorsanız size bağlı mesela. Vallahi size bağlı, kaç dakika sürdürmek istiyorsanız.
Yani bana mı yelkeniyorsunuz anlamadım.
Yok yani biz kimseye yelkenliğimiz yok. Size öyle gelmiştir.
Üç buçuk.
Ne sürüyor acaba?
Utandı da Samimi adam.
Atması.
Neyin atması acaba? Tüfek mi? Ha.
Atıyor. Kaç dakika sürüyor? Değişiyor abi ya. İki saat.
Efendim kaç dakika sürüyor?
Ananın yani hani küfür edemedim şurada. Gözünü seveyim, o ne demek ya? İki saat ne demek ya? Hani İnsan ol yani ama o kadar. Beyler bir dakika ortalamadır. Bir dakikanın üstünde iyidir.
Sürüyor.
Ne kaç dakika sürüyor? La ama ne diyorsun abi?
Valla
Yani film mi izliyorsun lan? Harbiden ne yani, aksiyon filmi mi izliyorsun iki saat
değişiyor. Kız çirkinse uzun mu sürüyor?
Valla kız çirkinse kirletmeye gerek yok.
Hocam kaç dakika sürüyor?
Oy.
kırk beş.
Ne sürüyor acaba?
Şimdi bunu burada söyleyemem. Ha, pazara gidip gelmeniz tabii. Yani benim pazara gidip gelmem on beş dakikamı alıyor ama kırk ilişki süre.
Ya kırk beş dakika olan nedir?
Abi kırk beş dakika bir saniye. Bir saat pardon. kırk beş dakika bir saat.
Ölçtün mü?
Bir saniye doğru söyledim.
Ne bu kadar sürüyor?
Abi bilmiyorum o. Yani kızdan dolayıdır.
Ne? Ne kaç dakika sürüyor?
Bakabiliriz.
Arabayla sürmek hmm, otuz dakika.
Uyku değil mi? Benim sabaha kadar sürüyor dediğin şey uyku. Başka bir mantıklı açıklaması yok.
yirmi dakika. Araba. Ee, valla bilmem.
Bilmem.
Ne kaç dakika sürüyor? Mesela yemek yapacaksan en az bir saat bile bulmuyor yani, hızlı hızlı yapıyoruz. Temizlik yapacaksan e, bulaşık hemen taş çatlasa yirmi yirmi beş dakika. hemen tak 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 bitiyor yani, bulaşığı yıka et bitiyor, bu kadar.
Öyle kardeşim.
Ne kardeşim?
Oğlum bunlar ya, yalan. Bak Bu Dünya
Dakika sürüyor?
Ne o?
Sağlık.
Kaç dakika süren ne?
Ya aklınıza ne gelirse.
Dünya...
Yatışım yirmi dakikaya buluyor. Ee, iş zaten emekliyim, çalışmıyorum. Yok öyle gelmiyor.
Kaç dakika sürüyor?
Siparişçiyim, çalışıyorum. Neresi olursa olsun on beş dakikada, yani on beş dakika sürüyor.
Peki en uzun kaç dakika sürdü?
En uzun kırk beş dakika sürdü.
Ne zamandı o zaman yani?
Bundan iki hafta önce. Buradan Orhanlı'ya gittim. Orhanlı'dan Subaşı'na gittim. Subaşı'ndan geri buraya geldim.
Ne götürdün?
Döner.
Duş yarım saat. Duş insan yapıyor, yarım saat yeter.
Teyzeciğim kaç dakika sürüyor?
Ne kaç dakika sürüyor?
Aklına ne geliyor teyze?
Bir şey Temizlik de yapıyorum, yemek de yapıyorum, <laughs> evdeyim.
Geçeceğim şimdi.
Bir saat, iki saat sürer.
Kaç dakika sürüyor?
Ne? Gidip gelme mi? beş on dakika. Şöyle Semir abim Samurcu. Evet.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Sen ne demiştin? Kim vardı Hasan?